Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Survivor iki bin yirmi üç için geri sayım başladı. Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Survivor'a katılacak bir ünlü ismi daha duyurdu. Acun Ilıcalı, çok izlenen formatı Survivor için yeni sezon startını geçtiğimiz haftalarda vermişti. Ünlü televizyoncu, yıllardır parkur performansı ve ada yaşamının ön planda olduğu yarışmada bu sene önemli bir farklılık yaşanacağını söylemişti. Yarışmacıların merakla beklendiği programda Acun Ilıcalı bir ismi daha sosyal medya hesabından duyurdu. İlk isim Berdan Mardini. Acun Ilıcalı, merakla beklenen Survivor iki bin yirmi üçün ilk yarışmacısını açıklamıştı. İlk sürpriz, son günlerde yaptığı paylaşımlarla adından sıkça söz ettiren şarkıcı Berdan Mardini olmuştu. İkinci isim de belli oldu. Berdan Mardini'nin ardından Survivor iki bin yirmi üç kadrosunda yer alan ikinci isim Ümit Erdim olmuştu. Bir ismi daha açıkladı. Instagram hesabından açıklama yapan Acun Ilıcalı oyuncu Murat Eken'in Survivor iki bin yirmi üç kadrosunda olduğunu duyurdu. Acun Ilıcalı yaptığı paylaşımda sevgili Murat Eken Survivor iki bin yirmi üç kadrosuna dahil oldu, başarılar dilerim, dedi. Merve Boluğur'un Survivor hazırlığı. Öte yandan Mert Aydın'la evliliğini elli üç günde bitiren Merve Boluğur'un da Survivor'a katılacağı iddia edildi. iki bin yirmi üç yılında başlayacak program için Dominik Cumhuriyeti'ne gideceği konuşulan oyuncu, uzun zaman sonra ekrana dönmüş olacak. Boluğur'un yarışma için hazırlıklara başladığı belirtildi.